Evet arkadaşlar, yeni kanalımızın yani Shaziye'nin kanalının ilk videosuna hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Samet abi, ben Emir Ekincioğlu.
Emir. <laughs>
Zaten beni benim kanalımdan belki bilen vardır, belki bilmeyen vardır.
Şimdi Emir bu konuda profesyonel.
<laughs> Yok yok ya.
Ya, ya yapma şimdi ya.
Ya abi şimdi yani mütevazı olamayacağım da. <laughs> Yani ben de aslında iki aydır falan varım YouTube'da yani. Profesyonel sayılmam.
Ama iki ayda çok şey bir yol izledin yani.
Yani abi şimdi yani çok da mütevazı
Ya, çok da mütevazı, bence mütevazı olmaya gerek yok.
Yok. Şimdi şöyle bir karar aldık. Bu kanalda, yani Shaziye restoranımızın ismini açtığımız kanalda bu şekilde konsept videolarla çok güzel yemek tarifleri, yemek videoları, bu şekilde karşılıklı sohbet videoları.
Aynen.
Başlangıç olarak bu tarz konseptlerle, devamında yine çok daha farklı konseptlerle çok güzel bir YouTube kanalı oluşturmayı düşünüyoruz restoranımız için.
Aynen. Çünkü şöyle bir şeyi fark ettik aslında. Yani güzel bir restoran işletiyoruz. Çok keyifliyiz. Çok sağlam iki ortağız. Aynı zamanda normal hayatımızda da dostuz. Biz zaten normal şartlarda bu restorancılık, yemekler ve buna benzer içerikleri zaten gün içerisinde hep konuşuyoruz. Bu konuştuğumuz şeylerle ortak paylaşımda bulunabileceğimiz başka insanların da olduğunu düşündük. Aslında bu YouTube kanalı biraz da o ortak paylaşımı e, sürdürebileceğimiz kişilerle bir alışveriş, bir etkileşim amaçlı kuruldu.
Kesinlikle, kesinlikle katılıyorum. Hem de yani hem kendimiz yemek yapmayı da seviyoruz. Yani restoran haricinde kendimiz yemek yapmayı da seviyoruz. E bunu da size de göstermek istedik yani.
Eğlenmeyi de seviyoruz. Ya sadece yemek yapmıyoruz burada.
Eğlenmeyi de seviyoruz. Aynen öyle. Bunların hepsini de size göstermek istedik. Yani gelecekte olacak konseptlerden kastım da o. Evet, yani restoranımızın içinde restoranımızla alakalı bir sürü konseptimiz var. Ama ve lakin farklı konseptler, farklı içeriklerimiz de olacak. Onlar için beklemede kalabilirler. Bu da kanalımızın dediğim gibi ilk videosu olacak.
Kesinlikle.
Ve ben ilk video için abi sana birkaç soru hazırladım. Sana sormak istediğim şeyleri hazırladım.
Evet. Merakla bekliyorum.
Tamam. Şimdi bize abi Shaziye Restoran'ın nasıl başladığına, bu restoranı açmaya nasıl karar verdiğine, yani bu restoranın başlangıç hikayesini bize anlat abi. Benim ilk sorum sana bu.
Tabii ki sen biliyorsun ama bilmiyorsun gibi anlatacağım. Ee, biz bu restoranı açmaya ben tek başıma karar vermedim. Bu restoranı açmaya Dilek ablayla karar verdik. Dilek abla Emir'in annesi. Biz aynı zamanda komşuyuz. Evlerimiz sırt sırta. E, orada biz çok keyifli sofralar hazırlamaya başladık e, site içerisinde. Ve sitedeki insanlar da mutlu olmaya başladılar. Şimdi yani, e, gastronomi ve işte aşçılıkla ilgili hep hayatım boyunca çok haşır neşirdim.
Aynen.
Fakat eğitimlerimi almış olsam dahi profesyonel hayata geçirmedim. Hep korktum. Çünkü <laughs> yedi yirmi dört sizi bağlayan bir meslek. Hem zihinsel olarak hem fiziksel olarak bu mekanda yaşamak zorundasınız. Restorancılık biraz böyle. Özellikle iyi hizmet vermek istiyorsanız ve kendinizi rahat ve mutlu hissetmek istiyorsanız, sadece bir ticarethane oluşturmak istemiyorsanız bütün hayatınız burası olmak zorunda ve daha küçük yaşlarda, daha genç yaşlarda bunu yapmak biraz cesaret ister. Çünkü bütün hayatınızı oraya kanalize etmek, hayat akarken sizin durup başka bir yerde demir atmanız biraz daha zor oluyor. Tabii Dilek ablayla tanıştıktan sonra Dilek abla bana böyle bir cesaret verdi. Çünkü Dilek abla çok yüreklendirici ve aynı zamanda vizyonu çok açık bir insan. Dolayısıyla aynı ortak müşterekte çok rahat buluşabiliyoruz ve frekansımız çok iyi tutuyor. Hayal ettiğimiz her şey birbirini tamamlıyor aslında. Bu da biraz cesaret verdi ve İşte Yalova'daki bu dönemde seçtiğim hayat biraz daha sakin bir hayattı. Dolayısıyla burada kalmanın herhangi bir sıkıntısı olmadığını düşündüğüm için böyle bir yer kurduk.
Vallahi çok güzel özetledin abi. Yani ben de kendi hikayemi anlatmak isterim ama o da başka bir videoda olur belki. Şimdi ben soru hazırladım abi.
Tabii o hikayede ben bayağı detay veririm arkadaşlar.
<laughs> Şimdi sana diğer sorum abi. Şimdi güzel bir kuruluş hikayemizi güzel şekilde anlattın bence. Diğer sorum senin bu gastronomi ve yemekler üzerine bu sevdan. Çünkü yani bu soruyu sorma amacım şu. Şimdi herkes yemek yapar. Herkes yemek yapıyor. Yani herkes kendi evinde bir şef. Yani kendine yemek yapar, onu yapar, bunu yapar ama şu çok önemli arkadaşlar. Bir şefin gerçekten dokunuşu bütün yemeği değiştirebiliyor. Yani eklediği bir sos ya da farklı bir baharat ya da dediğim gibi farklı bir pişirme tekniği bu o yemeğin gerçekten bütün tadını alıyor. Buradan buraya çıkarıyor. Yani bu çok farklı bir ilgi, çok farklı bir merak ve çok farklı bir bilgi gerektiriyor. Yani çok daha farklı bilgi gerektiriyor bana soracak olursanız. O yüzden benim sana sormak istediğim soru tam olarak bu abi. Senin bu gastronomiye, bu yemekler üzerine bu tarz bilgiler edinmeye, buna sevdan, bu isteğin nasıl başladı?
Şimdi evet, bir şefin gerçekten yaptığı şey e, o yemeği ya yukarı çıkartır ya aşağı çıkartır. Bu konuda hepimiz hemfikirizdir.
Tabii.
Ama o biraz daha şeyle alakalı diye düşünüyorum. Konuya oradan bağlayacağım. Sanırım bir şeyi sevmek, enerji olaylarına çok fazla girmeyeceğim ama <laughs> enerji gerekli arkadaşlar. Bence enerjisel olarak o kullandığım malzemenin yapısını da değiştiriyor. Nereden örnek vereceğim? Şuradan örnek vermek istiyorum. Hayatım boyunca birçok çeşit yemek ve pastacılıkla da ilgili birçok şey yaptım. Ama mesela hayatım boyunca kurabiye yemeyi sevmedim ve ilgilenmeyi, yapmayı da sevmedim. Ve hiçbir zaman yaptığım kurabiyeler güzel olmadı.
Abi sen kurabiye deyince benim aklıma Nuray Hanım geliyor.
Ama mesela onda da bunlar çok iyi. Yani gerçekten anlatabiliyor muyum?
<laughs>
Yani bence bu tamamen senin o şey yaptığın işe, sadece yemek anlamında değil, her iş, yaptığın işe bir frekans yayabiliyorsan, çünkü mutluysan ve frekansını yayabiliyorsan gerçekten o işte bir farkındalık ve farklılık yaratıyorsun. Şimdi tabii ki burada yemeklerin birçoğunda büyük bir özveri sunuyoruz. Ama burada sadece konu benim üstümde dönmemeli bence. Biz burada seninle iyi bir ekibiz. Yani biz burada ikimiz şef olayına giriştik ve ikimiz güzel bir konsept oluşturuyoruz. İkimiz çok seviyoruz, ikimiz birbirimizi tamamlıyoruz. Bak şimdi burası çok güzel bir detay. Evet, herkes tabii ki kendi başına bir şef. Gerçekten de bence el lezzeti çok iyi olan insanlar var. İyi olmayanlar da kendilerine göre bir şeyler yapıyorlar. Arz talep meselesi aslında. Değişkenlik gösterir. Senin sorununda şuna geleceğim. Küçüklükten beri hep insan meraklıdır ya. Annem çalışan bir kadındı ve şey derdi. Mutfağa gir. Yani ben, bizde şey olmadı mesela. Hani kız erkek ayrımı olmadı. Mutfağa da girebilirsin, dikiş de dikebilirsin. E, ihtiyacın neyse onu yapmak zorundasın. Çünkü anne baba çalışıyor ve sen bir noktada o bir noktada karnın acıkıyor.
Bir de bir noktada karnın acıkıyor abi. <laughs> Evet.
Sıkılıyorsun. Sadece acıktığın için değil, sıkıldığın için de bir şey yapmak zorundasın.
Tabii ki.
Ve bizim dönemimizde yapmak istediğin şeyler daha kısıtlı. Yani işte Intertoy vardı o zaman. Bir tek oyuncağı oradan sipariş edebiliyorduk.
Yaşın, yaşın açığa çıkacak dur abi.
<laughs> Yani bir tek Intertoy'dan sipariş edebiliyorduk oyuncakları falan. Hani böyle çok her şey önümüze deli gibi serilmiyordu. Bu şeyle anlamında değil. Dünyanın imkanları da bu şekildeydi. Dolayısıyla yemeğe buradan ve daha sonra restoranımızın ismini koyduğumuz Shaziye Hanım. Shaziye Hanım'ın teyzenin, ben benim için Shaziye teyze. Shaziye teyze benim için hayatımda yeri biraz farklı. Bizim bir aile çiftliğimiz vardı. Bu aile çiftliğinin içerisinde bir Adil amca vardı ve Adil amca Küçüklükte anne babasını kaybetmiş. İşte benim büyük annem, büyük dedem onunla sahip çıkmışlar. Büyütmüşler ve daha sonra çiftlikte kalmaya devam etmiş Adil amca. Ve işte bir Hatay gezisinde e, Shaziye teyzeyle tanışıyorlar. Birbirlerini seviyorlar ve isteniyor, evleniyorlar ve Shaziye teyze çiftliğe gelin olarak geliyor ve daha sonra çiftlikte yemekleri yaparken onun o farklı lezzet anlayışı çiftlikteki herkesin hoşuna gidiyor. İşte büyük yemekleri kendisi organize edip yapmaya başlıyor. Ben küçüklüğümde Shaziye teyzeyle tanışma ve belli bir zaman dilimi geçirme gibi bir şansa eriştim. Onun bana verdiği birçok tarif veya işte söylediği şeyler, bunlar bu arada gastronomi ilginç bir nokta. Gastronomide daha bilimsel yaklaşırken bunlar biraz daha deneme yanılmayla bulunan şeyler ya.
Tabii canım.
O, orada bir farklılık var. Mesela bazı şeyleri açıklayamıyorsun ama onun öyle olması gerektiğini biliyorsun gibi şeyler. Shaziye teyze bu triklerini kullanarak daha sonra da bir bütün farklı kariyerimin içerisinde aşçılığı koyarak daha sonra yine işte yemekle ilgili başka eğitimler alarak kendimi bir noktada yemek yapabilecek duruma getirdim. Ya daha doğrusu yemek yapabiliyordum ama başkalarına sunum hazırlayabilecek ve yemek yapıp lezzetlendirebilecek noktaya getirdiğimi düşünüyorum.
Az önce söylemek istediğim nokta oydu abi. Herkes kendi içinde bir şef. Yani herkes kendine yemek yapıyor ya da ne bileyim bir arkadaşı geliyor ona ve kendine yemek yapıyor. Ama önemli olan burada sen o yemeği bir üst kademeye taşıyıp gelen misafirine ikram ettiğin zaman o misafirinin yüzünde bir, bir bakış oluyor. Böyle bir o tepki. Yani ilk çatalı aldığı zaman ben bu yemeği buradan başka yerde yiyemem. Ya da kendi evimde yapsam bu lezzeti yakalayamam. İşte bu zaten seni ayıran şey oluyor bana soracak olursan abi.
Bizi.
Yani bizi, yani senden kalsın seni, bizi, yani genel olarak bu ayıran şey oluyor.
Aynen. Aynen. Bu işi yapan insanları aslında genel olarak.
Aynen öyle.
Şu da çok keyifli değil mi? Yani karşılaşıyoruz ya. Mesela bizim e, mutfak camımızdan ufak bir ara salona görebiliyoruz.
Tabii.
Küçücük bir ara. <laughs> Yani görmek için çok <laughs> gerçekten.
Bak görmek için de çok çaba sarf ediyoruz bu arada. Yani çok zor görmek.
E mesela yemek çıktığı zaman mutfaktan insanlar ilk kaşıklarını aldıklarının anı yakalamayı çok seviyorum ben.
Ben, ben,
Genel olarak bakıyoruz zaten. Ha, sen genelde önde daha fazla şahit oldun.
ben, ben bazen çaktırmadan ön tarafa geliyorum.
<laughs> Evet.
Duvarın yanına saklanıyorum. Bakıyorum oradan böyle. İlk çatalını, ilk kaşığını alacağı zamanı mesela bakıyorum. O çünkü suratındaki ifadeyi yakalamak bana çok keyif veriyor. Yani gerçekten o suratındaki o beğendim ifadesi, bunu şimdi tarif edemiyorum ama yani o beğendim ifadesini gördüğüm zaman
Aynen. Ya o mimikler, hmm, yani böyle hmm yapıyor adam mesela.
aynen.
Hmm, gayri ihtiyari yapıyor adam onu ve o kadar mutlu ediyor ki insanı.
Tabii ki kesinlikle.
Güzel bir süreç ya. Restorancılık bu anlamda çok güzel. Ama dediğim gibi diğer anlamda da
Zorlukları da var. Abi bir gün zorluklarına dair de bir video zaten çekeriz.
çapa atıyorsun yani bir yere.
Tabii canım. Şimdi abi gastronomi ve yemek tutkusunu da güzel bir şekilde açıkladım. Buraya notlarımı o şekilde almışım ben. Bu yemek tutkun, bu gastronomiye sevdan nereden geldi diye almışım. Abi biraz da kişisel sorulara geçelim. Biraz da kişisel bilgi alalım. Bu arada yani
Ne soruyorsun çok merak ediyorum.
Samet abiyle biz hani hem bu işte ortağız hem hani hayatta da ortağız. Yani biz bir iki, yani iyi bir ikiliyiz yani.
Aynen.
Öyle bir ortaklığımız var. Ama ve lakin yani Samet abi C I A ajanı olsa bu kadar olur. Yani özel hayat hakkında belki ben bile hiçbir şey bilmiyor olabilirim. Yani gerçekten.
Oğlum ne <laughs>
Yani, yani ben, ben bile hiçbir şey bilmiyor olabilirim. Yani kesinlikle.
ne, ne soracağım?
Tam bir oğlak burcusun abi. Tamam, o, abi o yüzden çok zor sorular koymadım ben kişisel hayatımla ilgili.
Çok klişe bir oğlan abi. Tamam.
Çok basit. Restoran dışı neler yapıyorsun? İkinci sorum da hobilerin neler?
Evet, çok fazla hobim vardı.
<laughs> Restorana kadar.
Restorana kadar çok fazla hobim var. Çünkü hayatta her şeyi deneyimlemeyi seviyorum ama abi birçok şey, yani hukuk anlamındaki kitapları okumayı çok seviyorum. Saçma ama çok keyif veriyor bana. Grafik tasarımı seviyorum. Yani grafik tasarım yapmak niye keyif veriyor? İşte dijital artla uğraşmak keyif veriyordu.
<laughs> Ya bu böyle keyif veriyordu dememizin nedeni de şimdi biz on ikide açılıyoruz, on ikide kapanıyoruz.
<laughs>
Ama bu şu demek, yani on ikide açılıyorsun, restorana on ikide geliyorsun değil. Biz on ikide açılıyorsak biz en geç dokuzda burada oluyoruz sabah.
Evet.
O da en geç. Şimdi dokuzda burada oluyorsun, on ikide kapatıyorsun, on iki buçuk bir gibi eve dönmüş oluyorsun.
Bir gibi eve dön. E, aynen.
E şimdi eve döndükten sonra direkt yatayım uyuyayım diyorsun ama çoğu zaman onu bile yapamıyorsun. Çünkü toplantı yapman gerekiyor, restoranla alakalı bir işleyiş var sonuçta.
Aynen.
Bunları aramızda münakaşa etmemiz gerekiyor. Bir sürü hani sorunlar çıkıyor.
Kesinlikle.
Bunların çözümünü ev-, evde konuşmamız gerekiyor. E, uyuman çoğu zaman iki, iki buçuğu buluyor. E, o saatten sonra da hani bir hobi yapacak, bir şeye zaman ayıracak.
A, ona. <chuckles> Aynen.
Yani kalmıyor, mecalin kalmıyor.
Şu an en büyük hobim yatmak.
<laughs> Aynen yani. Şimdi abi hobilerinden az çok bahsetti. Şimdi ben sana restoran dışı neler yapıyorsun dediğimde tabii şu an için çok da bir şey söyleyebileceğini düşünmüyorum. Çünkü hani bütün mesaimiz, bütün hani hayatımız restoranla geçiyor ve restoranla ilgili geçiyor.
Evet. Aynen. Burası.
Yani restoran dışında da hani olduğumuz zaman genelde ya restorana alışveriş yapıyor oluyoruz ya restoran için bir şeyler alıyor oluyoruz. O yüzden yani çok da aslında restoran dışı bir şeyler yapamıyoruz şu aralar.
Kesinlikle.
Yani
Normal şartlarda ne yapıyorsun diye soruyorsan abi konsere gitmeyi çok severim.
normal şartlarda. <laughs> Konsere tabii doğru.
Yani konserleri gerçekten. Hani birkaç konseri kaçırdım, onlara çok üzüldüm ama.
Abi son sorum, bu da restoranda yapacağımız konseptler. Yani restoranı daha ileriye taşımak için neler düşünüyoruz?
Şimdi biz şöyle bir şey, bizim bir düşünce gücümüz var biliyorsun seninle.
Hı hı.
Ya bir, bir şey düşünüyoruz, hayal ediyoruz ama bir de gerçekleştirebileceğimiz şeyleri planlıyoruz.
Aynen.
İki farklı noktadayız aslında yani. Birbirimiz açısından değil de iki farklı noktaya kanalize olmuş durumdayız. Bir hayallerimiz var. Bir de halihazırda yapabileceklerimiz ve planladıklarımız var. Konsept restoran olayına biraz daha, e, şu anda kanalize olmuş durumdayız. Aslında programladığımız hayallerimizin içerisinde bu konsept restoran var. Bir de biraz daha böyle değişik yemekleri arzu eden insanlara sunma hayalimiz var. İşte bir tık sokak lezzetlerini de yanından geçmek istiyoruz.
Tabii ki.
Bunlar aslında bizim lezzetlerle ilgili düşüncelerimiz. Müsaade isteyelim.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş geldiniz. Merhaba. Merhaba, hoş geldiniz.
Merakımızdan gelen müşteri modeli.
Buyurun, estağfurullah, buyurun lütfen.
Buyurun. Buyurun. Şimdi arkadaşlar biz çekime ara vermek zorunda kaldık. Çünkü arkadan da gözüktüğü üzere misafirlerimiz geldi. Onları ağırladık. Ondan sonra devamlı da gelen oldu. Onların hepsini ağırladık.
Aynen.
Şimdi gönderdik. O yüzden tekrardan çekim için yeniden oturabildik.
Aynen, bir on beş yirmi dakikalık bir rezervasyon aramız var. Bu arada da <laughs> videoyu tamamlayalım istedik.
Aynen. Aynen öyle. Saat tam altı buçukta gelecekler. Hatta on dakika kalmış abi.
Aynen.
En son konuştuğumuz konu yanlış hatırlamıyorsam bu gelecek planlarımızla alakalı. Sen sokak lezzetleri hakkında konuşuyordun onları.
Evet, gelecek. Evet, sokak lezzetleri. Yani aslında şöyle, yine orada da şeyden çıkıyoruz. Emir'in kırmızı etlerle ilgili, özellikle bütün etlerle ilgili <laughs> Ee, çok güzel bir göz zevki var ve işte lezzetlendirme bilgisi var. Dolayısıyla bunu, ııı, biraz kullanalım istedik. Yani ve biz oradaki o eğlenceyi de istiyoruz. Ya sadece yemek yapmak değil de biz oradaki eğlenceyi de aslında istiyoruz.
Yani kırmızı et zaten başlı başına bir şov. Yani kırmızı et bir kere kesinlikle tedarik ettiğin yerin çok güzel olması lazım.
Aynen.
Yani senin etinin lezzetinin, koyununu nereden getiriyorsun, dana etinden hangi danayı kullanıyorsun? Bunlar zaten çok önemli. Bunlar bizlik, bizlik bir durum.
Karışımlar önemli. Kıyma karışımları.
Yani bizim tedarik etmemiz gereken durumlar.
Aynen.
Ama onun dışında bunun eti pişirmek, eti doğru kesmek, doğru teknikle pişirmek, bunlar zaten çok önemli şeyler.
Kesinlikle.
Yani en önemlisi bunlar ve bunu şova dökmek hem çok keyifli.
Çok keyifli. Yani şimdi diyorum ya, biz de keyif alıyoruz aslında.
Yani aynen.
Bu keyfi gelen misafirlerimizle de paylaşmak. Ya zaten bu Shaziye'nin birinci önceliği bu. Yani biz ne key-, neyden keyif alıyorsak bizimle beraber keyif alacak insanlarla yoldaşlık yapmak.
Aynen öyle. Yani
Ya yoldaşlık biraz fazla ağır bir kelime <laughs> olmuş olabilir ama. Ee,
Yani biz burada aslında şöyle, mesela biz burada kendi sevdiğimiz şeyleri aslında insanlara servis ediyoruz. Yani bizim menümüzdeki var olan, e, yemeklerimiz ya da, e, işte içecek menümüzde var olan mesela hardaliyemiz var. Mesela bunların hepsi bizim kendi sevdiğimiz ve yemeklerimizde tüketmeyi sevdiğimiz şeyler. Yani biz kendi sevdiğimiz şeyleri insanlara yediriyoruz. Ve bizim yemeklerimizin aslında arka planındaki lezzeti sağlayan şey, biz buna bir, e, Samet abinin de başta söylediği gibi hatırlarsınız, bir ticarethane gözüyle değil de gerçekten biz yemeklerimizi bir ev hijyeninde veya o kalitede, insan bir anne çocuğuna yemek yedirken en kaliteli ürünleri kullanmak ister ya, aynı kalitede ve aynı hijyende biz devam ettiğimiz için ya bu lezzeti etkiliyor. Ve biz insanlara bu şekilde servis ediyoruz. Yani kendimiz evde nasıl yapıyorsak bunu şef dokunuşuyla burada insanlara bu şekilde servis ediyoruz. Yani bu çok önemli yani aslında.
Evet. Ya şimdi gerçekten bazen klişeler de böyle anlatmak istediğin şeyi anlatmaya yardımcı oluyor ya.
Tabii.
Ge-, şu klişeyi söyleyeceğim. Bence gerçekten aslında anlamlı ama çok kullanıldığı için anlamsızlaştırılmış. Yemek bir sanattır.
Kesinlikle katılıyorum.
Ve özgün olmalıdır. Yani biz burada kendimizce, bize göre özgün olan bir şekilde yemeği bir sanat şeklinde sunmaya çalışıyoruz. Yani sadece gelip mideyi doyurup gidiyorsan, e, biz o zaman işimizi eksik yapmış oluyoruz.
Bir de onu bir mesela abi yani standart, şimdi bunu şey olarak söylemiyorum, yanlış anlaşılmak istemem ama mideni doldurup gitme konusunu mesela bir fast foodçuda yapabilirsin.
Yapmış oluruz yani daha doğrusu.
Yani bir McDonald's'a, bir Burger King'e girdiğin zaman bir lezzet aramıyorsun.
Aynen.
Mideni doldurayım gideyim kafasında yapıyorsun. Ama şimdi biz bir street, yani biz bir junk foodçu değiliz, bir fast foodçu değiliz.
Aynen.
Şimdi biz konsept bir restoranız.
Junk food'un yanından geçmiyorsun. Şimdi o, o çok alakasız hani.
Yani alakamız yok. Alakamız yok. Yani biz bir konsept bir restoranız ve biraz böyle yerel lezzetleri ve dünya mutfağından birkaç yemeği fine dining servislerle insanlara servis etmeye çalışan bir restoranız. Yani o yüzden burada bizim hazırladığımız ve sunduğumuz yemekleri tadını, yani o tadın insanların damağında kalması gerekiyor. Bizim en büyük aslında hedeflediğimiz şey bu. Yani yarın bir gün o söylediğin, dayandığın şey, yani bu sokak lezzetlerine de girmeye başladığımız zaman o sokak lezzetleri, örnek veriyorum tantuni.
Kesinlikle.
Şimdi senin burada yediğin tantuni herhangi bir tantunicide yediğin bir tantuni gibi olamaz. Olmayacaktır da çünkü.
Görseli de öyle olmayacak. Şimdi merhaba.
Hoş geldiniz, merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş geldiniz.
Rezervasyonumuz vardı da.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere yine misafirlerimiz geldi. Onların servisini yaptık, yemeklerini hazırladık, yeni gönderdik. O yüzden kaydı durdurmak durumunda kaldık. Şimdi devam ediyoruz. En son spesifik bir örnek olarak tantuni'den örnek veriyorduk. Yani bir sokak lezzeti olan tantuniyi mesela biz burada yapacak olsak nasıl bunu yaparızı ya da işte o konsepte bunu nasıl ayarlarızı konuşuyorduk. Samet abi de tam bir şeyler anlatıyordu.
Şimdi aslında lezzetler çok farklılık göstermiyorlar. Zaten hani o yöntemle yaptığın zaman aynı lezzet çıkıyor. Fakat şöyle de bir şey var. İçerisinde biraz geliştirip, örnek veriyorum, sokak lezzetlerinde tantuni yapıldığı zaman daha yağlı. Ya biz de burada kullandığımız malzemeler kaliteli olduğu için zaten lezzet olarak bir tık üste çıkıyoruz. Ama bunu bir de sokak lezzetleri gibi değil de daha böyle şık, insanların önce gözünü doyurabilecekleri ve görselden de tatmin olabilecekleri bir şekilde sunduğumuz zaman o lezzeti biraz daha arttırıyor. Yani o lezzet çünkü zihinde o görselle beraber değerlendiriliyor.
Kesinlikle katılıyorum ve hani mesela bir, bir et restoranı, güzel bir et restoranında ben daha önce bunu görmüştüm mesela, şimdi adını da hatırlamıyorum ama restoranında. Güzel bir et restoranında adam kokoreç yapıyor ama kokoreçin içine mesela bildiğiniz kokoreç malzemelerini kullanmıyor. Yani bağırsak, işte ne bileyim yağdır, uykuluktur. Bu tarz şeyler kullanmıyor. Tamamen etten yapıyor. Koku ve görüntü kokoreç gibi. Ama yediğiniz zaman biraz bir kokoreç tadı alıyorsunuz ama bambaşka o etin o güzel tadını da alıyorsunuz ve sizi uçuruyor götürüyor. Yani bunu böyle düşünebilirsiniz. Yani dışarıda yapılan tantunilere ne koyuyorlar ne koymuyorlar buraya girmeyeceğim. Ama biz burada onu yapsak mesela servisinden onun tadına kadar sizi alır bambaşka bir seviyeye taşır. Yani o dışarıda yediğiniz tantuni evet belki karnınızı doyurur. Belki o an evet tantuni yedim dersiniz ama buraya geldiğinizde ya ben bir tantuni yedim ama ya bu tantuni ama bambaşka bir şey dedirtir. Yani bu biraz bununla alakalı bir durum.
Hemen ufak bir şey söyleyip geçeceğim. Senin dediğin şey benzer bir şey söyleyeceğim. Mesela biz sahte işkembe çorbası yapıyoruz. İçerisinde işkembe veya e, sakatata dair hiçbir şey yok.
Hı hı.
Ama e, ben onu sana sahte işkembe çorbası olduğunu söylemesem sen onu yerken işkembe çorbası olarak yiyeceksin. Çünkü lezzet birebir aynı. Aslında lezzeti taşıyan şey, mesela tavuk eti kullanıyorsun onda. Hiç sakatat yok dediğim gibi. Ama tavuk etini kullanırken bütün çorbanın terbiyesini, her şeyini yaparken içerisine sarımsak ve sirke koyuyorsun.
O da o kokuyu ve tadı.
Tabii zihin zaten onu direkt sarımsak ve sirkeyi bir çorbada birleştirdiği zaman karşısına işkembe çorbası olarak geliyor.
Tabii. Çok alakasız bir konudan gireceğim ama bu konuyla çok bağdaşıyor. Bir tane suluk var abi. Alıyorsun, içine normal su koyuyorsun ama içtiğin haznenin, yani o pipetle içiyorsun ya onu. O içtiğin haznenin içinde koku veren bir madde koyuyorlar abi. Ve onun yanında da gönderiyorlar zaten. Mesela şeftali kokusu, limon kokusu, karpuz kokusu. Sen onu içerken aynı anda o koku burnuna geldiği için içtiğin su sanki limonlu su gibi, şeftalili su gibi, karpuzlu su gibi.
Şefler.
Ama içine aslında normal musluk suyu koy.
Çok iyi. Burası.
Normal su koy, şişe su koy. Aslında su. Ama sadece kokudan dolayı beynini aslında kandırmış oluyorsun. Yani aslında benzer.
Çünkü evet, çünkü aslında e, tatmin sağlarken şey, e, daha doğrusu bir şeyi algılarken tek duyu organımızla algılamıyoruz.
Tabii, tabii.
Bunların hepsi etkili. O yüzden
Ama ben, eee, Abi konuşma çok güzel gidiyor. Sohbet çok güzel akıyor. Bıraksalar sabaha kadar ben konuşurum burada. <laughs> Ama ben artık bu konuşmayı bir yemek tarifiyle noktalandırmak istiyorum. Şimdi ben günlerdir bıldırcın yemek istiyorum. Bunu da Samet abiye söylüyorum.
Evet.
Samet abi de bana bıldırcını nereden bulabileceğimi söyledi. Ben de gittim bizzat bıldırcını aldım. Bıldırcın yaklaşık üç gündür buzlukta donuk halde bekliyor. Bir türlü fırsat olmadı yapmaya. O yüzden yapamadık. Biz de madem videoyu çekeceğiz bari videoda bir bıldırcın yapalım. Bunun da tarifini verelim istedik. Hem de tadım yapalım istedik.
Aynen, hem de tadım yapalım.
O yüzden ben diyorum ki bıldırcın yapmaya gidelim abi.
Harika.
Mutfaktan bir bıldırcın yapalım. Hem tarifini verelim hem de tadımını yapalım.
Tadımını yaparız yani.
Aynen öyle.
Zaten biz tadım yapa yapa sonucun ne olacağını bilmiyorum ama.
Zaten ben ben ee, yani burada Samet abiyle ortak olmadan önce seksen iki kiloydum. Şu an arkadaşlar seksen yedi kiloyum. Yani bunun gidişi nereye doğru gidiyor bilmiyorum.
Ben iyi koruyorum o zaman kilomu.
Abi yani yapacak bir şey yok.
Hep kiloluydum.
Spora başlamak zorundayım tekrardan.
<laughs>
Yani böyle olmaz. Neyse arkadaşlar, mutfaktan tekrardan görüşürüz.
Ondandır. Görüşürüz.